Herkese selam dostlar. Bugün güzel güzel haberlerimiz var. Ne yapacağız? Harika şeyler arkadaşlar. Ee, video olarak değil sizler için arkadaşlar, öyle söylemiş olalım. Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Demiştik daha öncesinde e, bahsettiğim bir çekiliş vardı. Bu şanslı çekilişte arkadaşlar beş şanslı arkadaşımıza dediğim gibi beş yüz coin, elli hazır yemek yani M R, beşte özel kuvvetler seti vereceğiz arkadaşlar. Ee, bunun için yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek arkadaşlar ve yorum yazmak, katılmak istiyorum diye ya, ya da herhangi bir yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videonun açıklamalar kısmında hem Türkçe hem İngilizce e, katılım şartlarını da yazacağım arkadaşlar. İnşallah hak edene güzel şöyle gerçekten hani abi bana gerçekten lazımdı diyen birine çıkacağını düşünüyorum. Güzel olur yani. Ben de mutlu olurum arkadaşlar. Ee, çekiliş sonuçları için henüz bir tarih kes, yani ne zaman açıklanır kestirmedik de muhtemelen arkadaşlar pazartesiye kalan kadar falan açıklamış oluruz. Hafta sonunda dahil edelim ki e, okulda olan arkadaşlar da katılabilsinler arkadaşlar. Dediğim gibi yani kısa bir şey olacak. Ee, kısa bir video bu. Çekilişi duyurduğumuz bir video. Dediğim gibi tekrarlayayım arkadaşlar. beş yüz coin, elli hazır yemek ve beş özel kuvvetler paketi vereceğiz arkadaşlar. beş şanslı arkadaşımıza kazananlardan biri de siz olabilirsiniz. Çekilişten sonra eğer çıkmazsa arkadaşlar, kazanamazsanız vesaire hiç e, problem etmeyin. Daha çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Ayrıca zaten ben hani kefirden bağımsız olarak arkadaşlar ayda bir ya da iki tane falan işte e, sezon pas hediye ettiğimiz şeyler de oluyor. Tek yapmanız gereken arkadaşlar videoyu beğenmek e, ve kanalı takip etmek arkadaşlar. Bu tür çekilişleri vesaireleri kayb-, e, kaçırmamak için. E, benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, çekiliş sonuçlarını duyurduğum videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda ve yeni yayınlarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bay bay.